Kurtuluş Tayiz, Trump PKK, Erdoğan PYD dedi. Türkiye günlerdir nefesini tutmuş Erdoğan'la Trump arasında gerçekleşecek zirveyi bekliyordu. İki lider arasındaki görüşmenin bu kadar önemli hale gelmesinin sebebi Türkiye için stratejik ortak olan Amerika'ya ilişkilerin bir dönüm noktasına gelip çatması. Washington'ın Türkiye'nin düşman olarak algıladığı FETÖ ve PKK'ya açıktan verdiği destek Ankara'nın kırmızı çizgilerinin ihlali anlamına geliyor. Ankara, milli güvenliğini tehdit eden PKK ve FETÖ'ye sunulan Amerikan desteğini istese de görmezden gelemezdi. Nitekim bu yüzden de Amerika-Türkiye ilişkileri hızla bir soğuk savaş haline almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'la yapacağı görüşmeden umutluydu. Washington seyahati öncesi düzenlediği basın toplantısında Amerika'nın bir geçiş dönemini yaşadığına dikkat çeken Erdoğan, Trump'la yapacağı görüşmede iki ülke arasında yaşanan sorunların giderileceğini umduğunu söyledi. Nihayet iki lider dün Beyaz Saray'da planlanan saatte yan yana geldi. Erdoğan ve Trump 25 dakikalık baş başa süren görüşmeden sonra basın mensuplarının karşısına geçti. Donald Trump, Türkiye'nin son yıllarda maruz kaldığı terör saldırılarını dile getirerek kurbanların yakınlarına taziyelerini bildirdi. İki ülke arasındaki tarihi bağlara değindikten sonra ilişkilerin bundan böyle daha iyiye doğru ilerleyeceğini vurguladı. Trump'ın PKK ve DAEŞ'e karşı Türkiye'yi desteklemeye devam edeceklerini söylemesi ise ilginçti. Trump'ın PYD-YPG'den bahsetmemesi dikkatlerden kaçmadı. Zira PYD-YPG iki ülke arasındaki kriz noktalarından birini oluşturuyor. Amerikan başkanının kriz konusu PYD'nin adını anmaması PKK ile mücadelede senin yanındayım ama PYD konusunda ayrı düşünmeye ve hareket etmeye devam edeceğim biçiminde yorumlandı. Trump'ın basın toplantısındaki açıklamaları heyetler arası görüşmelerde Amerika'nın PKK ayrı PYD ayrı tezini işleyeceğini gösteriyordu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ise PYD, YPG ve FETÖ konusunda çok net mesajlar verdi. Terör örgütlerinin bölgenin geleceğinde yeri olmadığını belirten Erdoğan şunları söyledi. Özellikle YPG, PYD terör örgütünün hangi ülke tarafından olursa olsun muhatap olarak alınması bu konuda küresel düzeyde varılan mutabakata kesinlikle uygun değildir. Heyetler arası müzakerelere geçmeden önce verilen mesajlara bakıldığında iki liderin bölgesel konular başta olmak üzere PKK, PYD, YPG ve FETÖ konusunda sıkı pazarlık içinde olacağı anlaşılıyor. Ankara beklentilerinin ne kadarını elde edebilir bilinmez. Fakat Beyaz Saray'da dün verilen fotoğraf Türkiye'nin Amerika ile eşit seviyede durduğunu göstermeye yetti. Bu tablo eski Türkiye'nin geride kaldığını net bir şekilde gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika ziyaretini Menderes'in 1959'daki ziyaretiyle bir tutanlara da son bir hatırlatma. Erdoğan darbeyi bastırdıktan sonra Amerika'ya gitti. Menderes gibi darbeden önce değil. Kurtuluş Tayiz, akşam.